Aleyküm değerli arkadaşlar.
Biber çektim baba.
Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Nasıl közledim.
Evet, biz de yedik bundan da.
Dün yedik de biraz az acı, biraz tatlı.
Dedim çok mu attım ki dedim. Acıysa dedim şimdi yiyemezik.
Arkadaşlar benim bir yoruldum geldim bugün. Saat on bir on geçiyor.
Çekmedin mi oralarda bulurken? Niye? İnsan onu iştahıyla çeker.
Yok ki bu bir orada buluyorum, bir orada buluyorum böylece.
He, uzak uzak.
Ee, e, dağa taşı gezdim tabi, eski bağlara gittim.
Günaydın arkadaşlar.
Selam canlar.
Selamun aleyküm. Babamın kanalına hoş geldiniz.
Tadavalları yaydım izlere gittim.
Babam sabah erkenden gitti.
Aynen gülme.
Mantar toplayıp geldi arkadaşlar. O da çok bulamamış yazık. Şu kadar bir şey bulmuş.
Hepinize merhaba canlar.
O da daha ta bizim şeyimiz var. Bağlarımız olurdu, üzüm bağlarımız. Ta o taraflara gitmiş. Sabah kaçta gittin baba? Yine sağır sağmaz gittin herhalde.
Neyse sadece gittim ya.
Ben ta sekiz buçuktan beri ayaktayım.
Annem de Kur'an kursuna gitti.
Saat on biri çeyrek geçiyor arkadaşlar.
Selam şimdi musluk buldun mu?
Niye gitmek ki ben de siz?
Sizi bekledik. Öyle hazırladım ben bekledim. Bunlar da uyuyordu, kaldıram kaldırmadım, kaldıramadım diyecektim. Kaldırmadım, annem kaldırmadı, uyusunlar, kıyamadık. Ben de çöreğimi kıtırdattım güzelce. Ben kıtır kıtır severim ya.
Ben de öyle severim de daha ne?
Sizinkiler ısınıyor. Isınmış bayağı. Yumuşak bana.
Atın geri bilecek ama.
İyi mi? Dursun biraz da. He, at iyice kıtırdasın o zaman. Bir tane daha atayım. Annem de gelirse.
At at.
Bunlar patates niye kızartalım demişler akşamdan da. Ben duymadım.
Kızartmak da iyi olurdu aslında.
Bilseydiniz ben erkenden soyardım patates.
Burada pekmez var, zeytin var, bal var, reçel var, reçel var,
He. Dur, çatallar burada. Hayır demedim, annem
turşu var, çoka krem var.
tembihledi gitti. Bir kaşık at İlkay'ım dedi.
Çoka krem herhalde nadir olur, çoka kremi var ya.
Ah. Duruyor ama daha aç şey, yeni açmışsınız.
Ha.
Rahmet dedim şunlar da yemezse ince çikolata şey içsin dedim. Al hava.
O zaman mantarımı da halledeceğim arkadaşlar.
He, görüşürüz canlar.
Evet arkadaşlar, ilk, ilk ay görüyorsun, balkonu süpürüyorum şeyi.
Annem şurayı şöyle aldırırmış. Ben de sevmedim, tabaştan süpürdüm geldim arkadaşlar. Şimdi havayı da Aksaray'a götüreceğim ya, herhalde gelecek bizimle.
He.
Annem iki üç gün ellemez en azından.
Yemez. He.
He. Bulaşıkları yıkadım, havada evleri süpürdü. Ondan sonra hepimiz iş paylaştık. Burayı da yapalım dedik, mantar temizleyeceğiz.
Ben de yoruldum geldim.
Bulduğum mantarları göster bana.
Yoruldum geldiğime de diyese şu topladığımda şu arkadaşlar.
Benim yiyeceğim kadar pişirmişsin. Eline sağlık.
Değil mi?
He, yeter.
Ha. Ben yemem zaten toplarım ama ta, ta yoruldum geldim. Yemem mantarı.
Ben, ben severim bunu. Ben iki biber doğrarım buna. İki üç de mantar. Çözlerim iyice tuzlayacağız. Ekmeğin içine doldururum, dürünürüm.
Şu beyazını göster. Onu tabi bizim ekin oradan buldum.
Ana, nereden sevindim bunları buldukça.
Tabi bizim ekini oradan tabi annen bak hele mantar toplayanlar bak tepede.
Oralarda yok mu yoksa öyle bulduğumuz yerlerde yok mu?
Yok ya.
Baba bu tepeler hep geziyordu.
O tepede olurdular.
Depede gezdim yok. Orada da bana bizim komşu Peville gelmiş kızıyla.
Ee, onlar gidiyorlar her gün. Yer buluyorlar da gidiyorlar.
Gezi şey, yürüyüş yapıyormuş kızı.
Ne mi?
He.
Ha, gidiyorlar. Evet günde gidiyorlar. Dün mü de gün.
Şu sandalye getirdik he.
İyi tazecik ama ne anne?
He, çok güzel. Yeni çıkmış daha kızım.
Hangisi bu mu?
He geç bindim.
Daha yeni çıkmış İlkay.
He.
Bizi götüren olmadı. Mantar yeri varmış da. Bir gitseydik oraya olurdu işte. Bir önüne bir götürse.
Bugün olur bak, bugün güneş var.
O, orada böcek var.
Bir telefon açayım da ben bir diyeyim. Anne götürdüğüm birer çuval getirmişler diyeyim.
Sandalye kılı nedir?
Sen şey dedi.
Kırılmasın o sandalye.
İyi.
E Nail kırdı ya, Nail'in altında kırıldı ya.
Altına kırılmam neydi?
Çık kadar Nail düştü.
Nasılmış bak hele?
He.
Pek güzelmiş.
Toprağın altında çıkmış bak hele.
He, şu pek
Görüyor musun?
Bu mantar toprağı öyle kaldırıyor diyor.
güzelmiş. Bak hele anne şu has mantar nasıl iyiymiş.
Ana nasıl severim ha. Hep iyi kızım.
Şiitmiş öyle. Yuvarlak olmuş ya.
Filmini çekince bana aç da bir diyeyim beni. Hani mantar diyeyim gittiğimiz diyeyim.
Herkes de kucak kucak topluyormuş de.
Üç şey getirmişler, poşet telizine getirmişler diyeyim.
Burada güneşten görükmüyor.
Şöyle gel.
Bir.
Dalın altına git, dalın altına.
He, o yana git.
Ee, yok.
O çekiyordu da sen göremiyorsundur.
He.
Şöyle bari.
Ee.
Güneş geldi mi hemen yakar beni. Ters döndüm.
Sen de okur gel.
Yok şöyle döneceğim.
Sonra git kızım da bak.
Bu, bugün güneşli arkadaşlar.
Gelmiyor ki o zaman anne. Sırtıma geliyor. Sırtıma gelsin.
Şuna nasıl güzelmiş bana etli cihazmış.
İşte onu diyorum bak hani nasıl kıvrılmış.
Ana, he, nasıl severim ben de içseydim böyle yere.
Ha, nasıl eğileceksin ki?
Nasıl yürüyeceksin ki orada?
Yürüyemem de.
Allah'ım her tarafa gidiyor ya Rabbim.
Her yere gidiyor, her yerden de kalıyor.
Arkadaşlar bunlar hiç yorulmuyorlar. Dur.
Yoruluyor, yoruluyor.
Yoruldum, gücüm geldim.
Yoruluyorsunuz da niye daha ora bura koşuyorum?
Orada, orada da tökezledim düşeceğim vallahi.
Ya bak babam seçiyor.
Bir semelendim düşmedim Allah'tan.
Ayak kalkmıyor.
Neyse onun ayağı da bir yıl kalkmıyor. Benimki kalkmıyor da.
Benim de bu ayağım çok kötü, şu ayağım.
Ya.
Oram çok kötü. Normalde şey ameliyat olduğum yer değil. Ayın on dokuzunda randevu aldım. Ha on altısında.
Ee. Git bakalım derman da orası ağrıyormuş.
Orta he, ortopediden aldım arkadaşlar.
Elmasının iyi çıkmış.
Bu ameliyat olan bacağım değil. Tam şurası bak bu, bu sefer iyi gösteririm. Şura var ya şura.
He.
Topuk tikeni değil yani. Topuk tikeni burada olurmuş. Benim şu bölgem tam. Buramda.
Allah.
Ortopedi doktorundan randevu aldım. Bakalım ne diyecek doktor. Film mi çekecek? Bu ayağımda hiçbir şey yok. Hiç de yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Oturuyorum akşama kadar. Yine de ağrıyor. Yürümek de iyi gelmiyor.
Dört mantar da yeter adama.
Heyecan yeter. Şu yine yeter.
Yumurta kırdınız mı yeter içine.
He.
Ya şey yapacaksınız.
Daha var iş daha ya. Değil mi? Biberine, biberine.
Biber, he, biber, soğan.
Soğan etme.
Hani iyi olur anne buna.
Ne mi?
He.
İyi mi olur?
Tabi soğan tatlandırır bunu.
Ana.
Soğanla biber yapacaksın içine.
Ben de soğan şey edeceğim, biberini öldüreceğim.
He.
İkisini.
Nasıl bilirsen, nasıl damak tadını bilemem.
Ben hiç yemedim bunu daha öyle.
Hani şu donu nasıl sermişsin bak hani.
Hangisini? Demeyi mi?
Don don don.
Şunu mu?
Pijamaya bak hele.
Şunu mu?
He.
Nasıl servis? Ha, o zaman.
Ters dermişsin. Yok bacak dön dermişsin bacağı.
Ha he, bakmadım ya.
Hı.
Çıtlı otuna bakın arkadaşlar, çıtla bunu.
Çıtlık mı anne hinci bu?
He.
Anne nasıl yıkanmış ya?
Şu ilk burada tohum vardı, dökülmüş böyle.
He, suyu da yedikçe.
Baksana her yere, her yere kudurdu.
Bunu almayalım.
Ben de almayalım tohum olsun diyorum, aramayalım çıtlık tohumu diyorum orada he.
He aynen.
Ama
Annem bana çıtlık ekmiş de inşallah kostu dökmemiştir İlkay diyor.
He kızım, Allah oraya kostu değilmiş.
çubuk, çubuklar içine kalmış ama.
He.
Çubuklar içine kalmış diyorum.
Kalsın daha çıkıyor ya.
Ama çubukların patlama. Ha şu patlamış da şu patlamamış. Bunlar kurudu mu ki bu yandakiler?
Var onun içinde de var.
Yok bu yandakiler kurumuş. Baksana şu çubuklara. Onlarda hiç şey yok yaprak.
Daha var o yanda şu dal, dalın dibinde.
Ha mı?
Dur bak.
Şu niye şey etmiş anne, o pek değişik değil mi? Nasıl iyiymiş?
Şu mu?
He.
O orada vardı zaten. Ondan dökülen bu çıtlık tohumları.
Ha pek güzelmiş.
Bunlar bir ilki, o ezelki.
Evet.
O şey bildir ki, bunlar bir ilki.
Oh. Ek de yiyelim.
Ektik kostu yemezse.
He.
Kostu yemiş gibi geldi.
Yemez inşallah.
Ya çıtlık. Niye e, bir yirmi kurur, oymak oymak kurumuş. Oraya girmiş herhalde.
Doğru. Oradan yemiş.
He, girmiş herhalde.
Kostümü tana burnu mu?
Biz de bugün
Kostu kostu. Geçtiydim öyle öyle derine gitti.
hmm.
Sürmüş şöyle kaldırmış, ben de mantar diye açtıydım duvarın dibine.
Evet.
Boşa gidiyor hele gidiyor. Altını sürmüş.
Yemiş gitmiş.
Sürmüş sürmüş. Onlardan da şey aramış herhalde, bir şey aramış.
Hadi kızlar çabuk hazırlanın. Biz Hümeyra'ya gideceğiz arkadaşlar.
Bunlar giderden onlar hazırlanana da
Orada Hümeyra'dan gelince de bunlar ağaçlara şey atacaklarmış.
ilaç.
İlaç. Nereye atacaksınız abla, makine mi?
He ablanki duruyor öylece. Ben mesela de nail'le atalım. Baban yalnız atamaz, orası çok.
Hı. Ben de gelince kayınvalidemlere gideyim bir uğrayayım oradan gelince oradan da Aksaray'a gideriz.
İnşallah. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım.
Hadi annem eşaplarınızı yapın.
Gitmeyi nasip etsin.
Ne yapıyor? Ha yeni mi girdi? İyi. Annenden temizleyene kadar o da temizlenir.
Sen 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 carısın sen o carı çıkar.
O süslenmiş.
Ne mi?
O hazır üstüne giyeyim. Sadece eşarbını yapacak.
İyi. Şimdi süsleneceksin.
Şu, şu üç dalı fazla fazla su verdiğinde bunlar sararmış arkadaşlar.
Bak hele anne Rahme'nin saçına.
Şu.
Varsın iyi.
Pek güzel saçları var.
İyi. Düğünün adam dursun Rahman da sonra kestir.
Akşama mantar yemeğiniz mi var?
İyi.
Yok ya ben sevmem mantarı.
Yürü.
Sevmen mi?
Babana bir şeyler hazırla, bunu da ben yerim.
Şey.
Hava yok.
Bana da yumurtanın börtlen şey.
Sana da yumurta börtlem soğanla.
Kayısı çorbası da var, şey, cacık var.
He.
Dermanın çorbası var.
He, onu severim ben.
Onları bugün yiyin, yemediğinizde dökün tavuklara.
He, yer yer.
Orada şey getirecektim, o domatesinden şey döktüm ben. Salatalık kabuklarını. Tavuklar yerler onu.
Yer.
Onlara bir çiğdem koydum.
O tavuğu yatsak şimdi böyle hadi sen de.
Ne yapsın?
Tavuk var yatacak diyor, hep yatırmıyor abi.
Ya akşam diyordun orada tavuk var diye, Rahmi yok diyordu.
Beyaz tavuk.
Şey diye ne ya kızım, kartının içinde.
Var mı anne içinde bir şey?
Bunda var gibi de şey bak hele yerde.
Bakın öyle.
Şey, kartının içinde tavuk ne ya? Yok ya.
Rahmi görmüyormuş. Yok anne içinde bir şey yok.
He he he.
Dur.
Kapıyı örtün tavuk var dedim ya.
He.
Kartonun içinde anne.
Ha Rahime görmedi o zaman.
Uyku yatıyor orada.
Hani buralarda delik gibi var ama içinde bir şey yok. Küçük küçük.
Ne var orada?
Ha yok.
Onu ben kurduran da yerim.
Kurt, kurt ne olsa belli olur. Yine katmak istemezsen katma. Dur.
Yok yok. Bir şey yok ki.
He. Olsa yıktırmaz.
Bak bir tabak oldu görüyor musun?
Bir tabak oldu bana yeter.
Bulsa iyi severim de. Bir sene nasıl buldum böyle?
Sen niye sevmiyorsun da mantar?
Ne bileyim ağzıma şöyle.
Oluyor yemiyor.
Arkadaşlar ben de mantarı pek severim de ama mantarı şöyle severim. Benimkini yağda kavuracağım. Çok kıtır kıtır olacak.
Ha.
Eti kızartıyor ya.
Oo.
Üstüne de yumurtayı yapacaksın.
İşte ben soğan etmem işte ilk ay soğan etmem. Bir an kıtır kıtır biberlerin ikisini kızartırım.
İtme o zaman. Tamam.
Bir ekmeğin içine de doldururum.
He öyle yap o zaman. Aynen.
Oh yerim.
Tamam öyle yap. Sen soğanı sevmezsen israf olur ondan sonra.
Ee, soğan etmem.
Ben sade mantar severim. Kıtırtacağım onu güzelce.
Ee, onu da severim.
Aynı et gibi kavuracağım. Ondan sonra üstüne de yumurtayı kıracağım ya da sade yiyeceğim onu.
Ben onu da severim, onu da. Ee.
Süreceksin yufkaya. Nasıl güzel gider.
Hı. Yağımız var değil mi?
Vallahi bal şeyden de etten de tatlı gider.
Tabii o da et kızım, bu da et gibi.
Yufkanız var yeter size. He. Bir de bundan sote yapıyor ya Rahim, o da pek güzel oluyor.
Babamla ikimize. Ee.
Ee, mantarla tavuk göğsüyle. O da pek güzel oluyor.
Ne?
Ha. Hani orada tüy vardı, aldın mı?
Nerede? Elimde işte.
Elinde herhalde.
Şu elimde.
Hı. Tamam. Rahime Derman teyzeni bir daha ara. Yok video diyor.
<clears throat> Anlatın bakalım yediğiniz içtiğiniz olsun.
Vallahi kalktık. Ee, biber kızarttım biraz. Kahvaltımızı yaptık. İyi ki tatlı gitti biberinen de.
Ee.
Ben evde sobanın üstünde, bizim sobamız olmadığı için sobanın üstündeki biber pek tatlı gidiyor anne.
Ben de bu. He. Nasıl? Ne?
Şeyin üstünde de yaparım da bunun gibi tatlı olmuyor.
O saç, saç böreği gibi işte o aynı.
He he. Aynen nasıl güzel oluyor.
Mesela Ceylan'ın börek diye bir ayrı oluyor. Sacınki bir ayrı oluyor.
Tabii he. Ben de siz gelene kadar dedim kızartayım.
Şura baba şey yapsın diyorum ha. Sandır yaptırım şuraya da diyorum. Bazı bazı yapalım diyorum.
Esra nasıl olur? Bak burası da çok güzel olur burası aslında.
He. Oradan iyi olur hikayem. Orada hep zaman şey.
Ha şurayı mı diyorsun?
He, bunun içine yaptıracağım.
Ha. He yeri de güzel vallahi.
Şepe derik.
Ama içindekileri nasıl bitireceksiniz anne?
O şeyi babana çığıttırım kankasını.
Siz bu sene odun modun bir şey şey etmeyin, almayın.
Sonra çekiveririm. Yok. Yok yok kızım da var var şeyimiz var.
Getirmeyin, almayın. Arkadaşlar her tarafları odun, kömür.
Kömürümüz de var şeyimiz de.
Yarın doğalgazla geldi mi hepsi çıkacak, gidecek.
He.
Ne yapacaksın?
Daha, daha şey diyor.
Yok yok.
Çıdırı getir de diyor etme.
Ama sen çıdırgın niye getirme, yalan yalan.
Çıdırgı yapmaya la, yapmaya. Yapmaya hikayem.
Yok mu çıdırgın mıdırgın?
Hı, bitirdik kızım.
Anne değerlendir oradaki küçük şeyleri, ağaçları, şeyleri.
Ekmeğini, ekmeği yakacak.
Ne? Tamam anne.
Tamam.
Gitmem gayrı.
Ot bağlamış diyor.
Tamam, yarın da onu alalım.
Ha, size iş çıktı.
E, bizim işimiz bitmez ki. Daha Lütfiyelerin bahçesi ot almış.
Sar.
Ben düzenli olsaydım her yere kopardım ama düzensiz.
Ama anne çamurdur. Murat da yarın gelip onlara şişini yapacaktı.
Nelerini?
Kerti yapacaktı onlara.
Kime?
Dermanlara. Kertiyi ben yapayım dedi. Sonra avradıma laf etmesinler dedi. İlkay gelip götürüyor, ediyorlar dedi.
Ha he yapsın canım. Olur kalan çamur olmaz.
Ama yarın çamursa olmaz mı?
Yok yok olmaz yağmazsa. Yağmazsa olmaz.
Değil mi?
Yağarsa olur. Çamur olur.
Olmaz mı baba? Şimdi şu bahçe şuraya gir bağlım oluyor mu olmuyor mu?
Yarın çekmeyelim.
Daha altı çamur olur ya çok.
Olur, bence de olur.
Ha, dur bak.
Haftaya yap dedim artık.
He.
Haftaya da şey, şeyler ama.
Bu hafta kalır.
Haftaya da haftaya da serter kızım o zaman giremez.
Sertleşir mi? Salıya kadar.
He.
He tabii canım.
Murat gelim de yapım dediydi de işte.
Şey Saliye mi?
Anne o da salı, sarı mantardan.
O kulak mantar.
Yok yok kulak, kulak mantarı.
O iyi.
Ha.
Ondan devamlıydık burada.
O da kulak değil mi?
He, bunlar şey iyi mi?
Hmm.
O iyi de biraz önce çıkmış o.
Ha. Bak da içine tutmuyor olur.
Bu ma bağları mantarı.
Ha. Öyle olur değil mi?
He, bağlar tepeli.
Şuralardan çok mantar toplardık da artık hepsi bitmiş arkadaşlar.
Var ya, çocuklarımı alırdım. Oradan ondan bir etek doldurur gelirdik.
He, hep nasıl giderdik?
O da daha laylım da götürmezdik.
Yok kızım.
Eteğimizi doldurur geldik Allah Allah.
Naylonda mı yoktu ki anne?
Ne bileyim ben kızım, git götürmezdik yok.
<laughs> Allah Allah.
Şunlardan çok olur da burada yok.
Bitmiş demek ki. Her şeyin yağmur yağmadığından her şeyi bitirmiş baba.
Şu taraf.
Yağmur yağmur.
Sen ne yapacaksın?
Yağmur yağıyor ya.
Yat bir biz gidincik. Biz gelene kadar uyu. Dinlensin ayakların.
E, ondan sonra da gelince işimizi görelim.
Ondan sonra uykum var, şeyim var değil mi?
Yorgunum değil mi?
Hatta yatıyordum çağırmasana.
He.
He. Mantar temizlesin, onu yıkasın annem. Akşama hazır olsun dedim.
Yo yo hinci dursun, vıçıklamayalım.
Anne onu yeme. O da mı ondan?
Bu da ondan. Bu bağ mantarı.
Ha.
Bu pek et gibi olur ilk tatlı olur.
He mi?
Hmm.
Yıkayınca şey der mi? Su mu çeker? Soğan gibi.
He.
Ha.
Şunlar şey, kulak mantarı da çok güzel tatlı olur.
Gelince şey o zaman.
He.
Tamam. O zaman akşam pişirirken görüşsünler.
He.
Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben de Aksaray yolcusuyum. Akşama giderim inşallah.
Ha, ilk ay evimize temelli geldi gibi oluyor. Ondan sonra gittim ha, yığıl kal.
<laughs> He anacığım. Havayı da götürüyorum.
Daha havam da gidiyor.
He, olsun bakalım.
He canım olsun.
Cuma gün geleceğiz ya yine inşallah.
İşiniz görülsün de he.
Annemin yasını var arkadaşlar. Yine Allah'tan bir şey olmazsa.
Ama şimdi ne zamana gelecek ya benim böreğim çöreğim olacak ya.
Perşembe gün gelecekler ya.
Ha iyi.
Rahime ile ikisi gelecekler, sana yardım etsinler.
He yapsınlar diye ikisi he. Rahmenin de hava yapsınlar.
He, ikisi yaparlar.
Bu da küçük almışsın yüksek böyle.
Şeymişmiş yavrum. Ya da onların iş, işi çıkmış.
Daha yeni çıkıyormuş he.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Seni, seni bekliyorum seni.
Dedim de baba.
Tamam bekliyorum hadi baba. Ömer baba. Ne gördün? Yemedin mi?
Yok. Son kaldı.
Sen ne oğlum paşa?
Ne diyorum, kaza geçirdim bu traktörle.
Traktörle.
He. Baba ayakkabımı taktı.
Yemedin mi?
Ters dedim.
Ters giymemişsin, doğru giymişsin ha. O değil öyle doğru doğru. Ömer. Ha öyle doğru giymişsin ha.
Baba. Baba.
Ey babam.
Şöyle yaptım yaptım yaptım. Bıraktım. Böyle hemen.
Ha?
Şuraya geldim. Şöyle çataya düştüm yere. He.
Evet arkadaşlar, Leyla Sultan'a tavuğu yatırdık bakalım yatarsa. Ahıra yatırdık. Tananın yanına.
Baba.
Bir şey sansarım ne o malın olduğu yere giremiyor. Değil mi? Şuremde yakışıklı benim. Leyla! Ne iş görüyorsun kız? Bunlar da biberleri tana burnu girmiş diyor Leyla Sultan.
Baba. Baba.
Ey babam.
Baba. Baba şu ayakkabımı diyemedim.
Niye lan?
Diyemedim ki.
Dur annen giydir. Getir bana. Sok ayağını.
Niye? Baban ne diyor sen de tana kokuyor diyor. Süt yağı kokandan.
Bilir bilir.
Boş.
Ah. Ömer yiyor bak.
Bari bende ne var?
Bak öyle sen de.
O şey at ya, ilaç o.
Bağlı sen.
Arkadaşlar şeyi ne onun adı? Mantarı Cansu, Cansu Gül de yiyecek.
Abdest mantar.
Ben yemeyeceğim de bunlar yiyecek. Cansu da yemek pişirmiş neyse onu yiyecek.
Mantarı mı?
Sen niye gelmeyeceksin ya?
He, geleceğim.
Şu dal ne dalı ki lan?
Hikayeler gitti.
Bu şey mi?
Hangisi? Bu şey üzümü.
Çavuş üzümü mü şey mi?
He he. Çavuş üzümü.
Çavuş üzümü ne?
Ama onun yaprağı öyle şey diliyle o ama.
Ba, o o. Barnak üzümü değil şey. Barnak üzümü değil.
Şu da
Şu Nurgüllerinkinden. Bizim Nurgüllerin şeysi şu.
yo yo o eğer olan şeyi.
Kimin?
Çekirdek üzümü. Abam yine oradan getirdim onu.
He. Ha, onun ikisi de ondan öyle.
İzmir üzümü. Ama yüksel içine düşen de bak şu biberleri kıran oğlum.
Düşen annem düşen kaç.
Benim canım mı önemli bunlar mı?
Gel akıllım. Tamam düşen diyorum kafanda.
Senin canın önemli. Düştün kahan yarın içine düştün.
Ben düşmem.
<clears throat> İşine bahar çıtır çıtır.
He. Atma la kapını atma o yeni la.
<clears throat> Gel o, onu kesince o kuyuya bir getir de dök şeyi çöpe.
Bak bak öyle bak. O da içi.
Doldurdum oraya koydum orada kaldı bak.
Tamam içini yiyor bari.
Oraya gitti.
Çamur olur şimdi kurur.
Getir onu bir de ben yiyeyim onu. Şimdi o yok çamur değil. Şimdi gitti mi otunu aldım oranı. Bak hele. İyi hep bitirdi.
Ay tükürme oğlum onlar iyi lan.
Hı hı.
Bak annen nasıl yiyor bak hele annene. Badem görüyor musun?
Abim zaten bunu.
Atma la annene bile.
Ben çıkartma biliyorum.
İsraf ediyor lan.
Bir daha vermem sana o zaman.
Hı hı, gelmem.
Bak abi nasıl yiyor abi bak. Bak. Görüyor musun?
Hı hı.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hayırlı akşamlarınız olsun seyircilerim. Hadi.